Şu an gireceğim konunun adı Şuunatı ilahi. Parantez içinde de ilahi haller yaz. Benim en az 1000 tane sorumun cevabı burada var. Kafanızda böyle muallakta kalan taşlar, sorular, yaratılışla ilgili, varlığınızın önemiyle ilgili, neden yaratıldığınızla ilgili, zahmetli olduğu halde bir çocuk yapma hissimin nereden geldiğiyle ilgili, böyle toplanma ihtiyacımız nereden geliyor? Git evinde rahatına baklar. Şöyle bir kendinizi güzel görmek için saçınızı taramaya kadar, siyahla gri renginin uyumunu içinizden nereden geldiğine kadar. Aklınıza kaç tane soru geliyorsa binlerce sorunun cevabı burada saklı. Şuunatı ilahi. Şimdi bahçeden ses duyduk diyelim. Bahçede ne var bizim? Hem köpek var hem de tavuklar var, civcivler var. Böyle acıklı bir viyak sesi duyduk. Ne yaparız hemen koşa koşa? Gider yardım ederiz. Şimdi matematiksel bakalım. Gidip yardım etmen zahmetli bir iş çünkü ATP yaktın, enerji yaktın. Niye gidip yardım ediyorsun ya? Hayır, seni ne ilgilendiriyor? Bak basit düşünelim. O köpek orada yaşasa ne, ölse ne, soruyorum sana. Senin için hayatında ne değişir? Hiçbir şey. Maddi konuşuyorum ama maddi olarak. O tavuk orada yaşadı öldü. Ne değişecek hayatında? Hiçbir şey. Zaten hayır olsun diye bakıyorsun. Niye gittin? Niye merhamet etme isteği duyuyorsun? Mesela sen nerede 6 ay okumuştun? Prag'da. Mesela Prag'da okumaya gittiğinde sokakta bir adam görmüş. Adam Malatya Pötürgeli çıkmış. Adam da Alzheimer'mış. Nereden oraya geldi, nasıl geldi bilmiyor. 2 gün, 2 gün otele almış. 2 gün. Bir de Alzheimer ya yani. Ben gideceğim, beni bırak falan sürekli. Çocuklarını bul, konsolosluğa git, onu yap, bunu yap. 2 gün sonra Rotterdam'dan gelmiş çocuklar. 2 gün sonra 1200 kilometre yok. Niye yaptın ya? Ne oldu şimdi mesela? O dayı sana ne bir şey mi verdi? Yok. Bir daha göreceksin mi? İmkanı yok ya. Niye içinden o tahrik geldi? Niye yaptın onu? Niyesini biliyor musun? Sende o hususiyet ve özelliği anlamak istiyorsan onun mehaz ve kaynağına bakmak zorundasın. Neden bende böyle bir hal var? Çünkü ilahi halde böyle bir hal var. Ama sen ben gibi değil, biz tabirinde aciziz. Demek varlığa merhamet etmek ki bizim varlık alemine gelip yokluk aleminde kalmamamız başlı başına bir merhamet eseridir. Başlı başına. Bak durduk yere. Ben yalvardım mı Allah'ım beni varlık alemine getir diye. Ben yoktum ki yalvarayım. Yalvarmam için beni ben yapması lazım. Sen yoksun ki isteyebileceksin. Neden acaba ne neyi cezbetti de bu şekilde yarattı bizleri? İşte merhamet bir şuunat-ı ilahiyedir. Bir ilahi haldir. O ilahi hal Allah'ın zatında vardır. Zatının özelliği olduğundan zaten o yapılır. Zati bir özellik o. Şimdi sen 20 yıldır demir işi yapan bir fabrikaya gidip desen ki sen niye demir yapıyorsun? 30 yıllık pastaneciye gidip desen ya niye pasta yapıyorsun falan. Saçma olur değil mi? O onun özelliği zaten. Merhamet de Allah'ın bir ilahi hali. Sevmek, lezzet almak, hoşlanmak insan için bir özelliktir. Allah da mahlukatını sever ama bizim bir eserimizi sevmemiz gibi değil haşa. İşte bu ilahi muhabbeti mahlukatın sevgisinden ayırmak için mukaddes kelimesi kullanılır. Allah da kulunun ibadetinden memnun olur. Ama bu memnuniyet bir padişahın kendisine itaat eden bir askerinden memnuniyeti cinsinden değildir. Bak o örnekten bile değil. İşte bunu zihinlere yerleştirmek için memnuniyeti mukaddese tabiri kullanılır. Bu mukaddes falan hep Kudüs'ten geliyor ha bunlar.
Bunlar da şuunat-ı ilahiyedendir. İlahi hal bunlar. Ya nasıl memnun oluyor ya? Gece teheccüde kalkıyor. Niye? Memnun etmek için kalkmıyor mu? Razı etmek için kalkmıyor mu? Ya öyle bir hal var işte ya. Cennetin karşılığı. Şimdi namazsa maddi bakalım. Namazın daha zahmetli, daha üst boyutlu tonla meselesi vardır. Mesela günde 5 vakit namaz mı kılmak daha zor? Günde 10 saat boks antrenmanı yapmak mı? 10 saat boks antrenmanı yapmak da o zaman onu yapalım, onlar razı olsun. Olmuyor işte, onu istemiyor. Sürekli altın sikkeler, tuğralar basalım, onları Allah için verelim. Onu da istemiyor. İyi de namaz cennetin karşılığı değil. Onunla onun şuunat-ı ilahiyi anladığında anlıyorsun işte onu. Secdenin manası orada çıkıyor ortaya. Şuunat-ı ilahi. Birçok meselenin sırrı burada gizli. Şimdi normalde çocuk yapma masraflı bir olay. Öyle değil mi? Çocuğu yaptın. Gecelerce uykusuz kaldın mı? Kaldın. Hastanede bekledin mi? Bekledin. Hele bir de çocuğun hastalansa abo sabahlara kadar. Hastanelerde yataklar, yorganlar, döşekler. Ondan sonra büyüdü. Bez derdi bitti. Mamasının çeşidi arttı. Maması bitti. Oyuncağı başladı. Kıyafeti başladı. Okulu başladı. İşi başladı. Gücü başladı. Oyu başladı. Buyu başladı. Peki madem bu iş zahmetli bir şeyse ben neden böyle bir yükün altına girmek için içimden sürekli bir güdü geliyor benim? Çocuk yapmanın güdüsü var içimde benim. Yani zahmetli olan bir işe ben hangi duygudan ötürü giriyorum ki? Şimdi bak çok ilginç bir durum var ortada. Biz Allah Azze ve Celle'yi isimleriyle tanıyoruz. Mesela Allah'ın Halık diye bir ismi var. Ne demek? Yaratması demek. Mesela biz bu isme mazhar olduk değil mi? Yaratıldık. Böyle bir isim olduğundan dolayı benim yaratılmam anlam olarak beni tatmin etmiyor. Beni niye yarattı? Niye yarattı biliyor musun? Çünkü hallakiyet denen yaratmanın özelliği Allah'ın şe'ninde var. Şuunatında var. Nasıl senin içinde belli başlı istidatlar var. Masraf olduğunu bile bile bir karı bir koca evlendiğinde çocuk yapmayı çok arzu eder. Hatta aradan 5 yıl geçsin çocuk yapmadığı anda üzüntü duyarlar. Bizde böyle bir hal varsa bu halin mehazı kaynağı da olmak zorunda. Bu halin mehaz ve kaynaklarının tamamı Allah'ın şuunatından geliyor işte. Şimdi şöyle bir 5 sıralama var. Yukarıdan aşağı zat-ı akdes. Bir sonrasında şöyle yaz. Şuunat, tire, şuun, tire, şen. Bir alt sıraya sıfat yaz. Yine bilelim diye tire vasıf yaz. Vasıf sıfat aynı şey mi? Tamamen aynı. İnsanın vasıfları, insanın sıfatları aynı şey mi? Aynı şey. Altına isim yaz. Ünvan da yaz. İsimle de ünvan aynı şey. Risale'de bu kelimelerin tamamı geçiyor. Bir altına indiğinde de eşya diyeceksin. Tire asar de, tire masnu de, tire esbab de. Yaratıcıyı çok iyi tanıyabilmek için hakkıyla bilmek zorunda olduğumuz böyle bir sıralama var. Gördüğünüz sıralama bir bakalım neymiş? Çok elzem bir şey yani. Şimdi zat-ı akdes. Allah'ın her şeyden münezzeh, pak, temiz zatı. Şimdi zat-ı akdesle ilgili, yani Allah'ın zatıyla ilgili tefekkür edelim mi? Sorayım size.
Caiz değil, değil mi? Demek biz o alana girmememiz lazım. Bir tefekkür edeceğimiz zaman Allah'ın zatı bizim konumuzun dışında kalır. Çünkü tefekkür edebileceğin hiçbir done yok yani o cihette. Bir altına indiğinde Allah'ın zatı, vücudu. Ama nasıl bir vücut? Vacibil vücut. Olması vacip olan, zorunlu olan vücudu, varlığı, ilahi haller denen şuunatını tahrik ediyor. Şuunatları, sıfatı ve vasıfları tahrik ediyor. Allah'ın sıfatı isimlerini tahrik ediyor, çalıştırıyor. İsimleri de eşyayı tahrik ediyor. Bu sıralamayı yukarıdan aşağı alırsan neyin neyi tahrik ettiğini anlarsın. Aşağıdan yukarı alırsan da neyin neyin gölgesi olduğunu anlarsın. Mesela eşya isimlerin gölgesidir. İsimler sıfatların gölgesidir. Sıfatlar şenin, şuunun gölgesidir. O da Zat-ı Akdes'in gölgesidir. Şimdi şuunatı ilahi. Bizim burada en temelden meseleyi alırsak eğer, böyle bir meseleyi nereden alırsın hele? Şuunattan, temel mehazdan alacağız, kaynaktan alacağız. Şimdi biz Mimar Sinan'a ne zaman Mimar Sinan dedik? Selimiye Camii'ni görünce dedik. Yoksa mimar der miydik? Demezdik. Niye? Çünkü içinde böyle bir istidat olduğunu nereden bilecektik biz? Eşya tezahür noktasında bu yüzden önemli. Sinan'ın ruhunda istidat var. Ne istidadı? Mimarlığın istidadı var. Daha sonra o sıfatı tahrik ediyor. İlim, irade, kudret. Bunlar geliyor devreye. Sıfatı tahrik ettikten sonra da esere dönüşüyor. Biz ona ismi veriyoruz. Ne diyoruz? Mimar Sinan diyoruz. Sıfatı tecelliye sevk eden şey ondaki istidat oluyor. Başta da Sinan'da bu istidat vardı ama biz onun adını koyamıyorduk. Cami tezahür edince biz ancak bu ismi koyabildik. Yani bu yüzden Rabbi tanıma noktasında mevcudadı. Mevcudat ne? Tezahür noktası. Az önce bir şey dedik. Uluhiyetin tezahürü ubudiyettir dedik. Yani onu tanıma noktalarında, aa demek böyle bir yaratıcıymış deme noktasında en önemli meselelerden bir tanesi de eşyayı okuma sanatıdır. Şimdi kafanızdaki soru şuunatla isim arasında neler var? İşte orada da sıfatlar var. İlim, irade, kudret. Onlar devreye giriyor zaten. Sonra neyde tezahür ediyor? Bende. Bak neden yarattı sorusunu şuunat kelimesini anlamış bir adam için bitti mesele. Neden? Niye böyle renk renk çiçekler? Sen niye renk renk tişört alıyorsun? Bitti mesele ya. Niye bu kadar ilgileniyor bizimle? Sen çocuğunla niye bu kadar ilgileniyorsun? Mükemmel bir şey ya. Sen şunu ister misin? Çocuğuma 30 yaşında kafasını kesip atayım çöpe. Sendeki istememe özelliğini koyan kim? Peki o yaratıcının ilahi halleri. Ya şu dünya bitsin de hepsi ölsün gitsin der mi? Demez. Şuunatı anlayan haşir meselesini bile anlatmaya gerek yok ekstradan. O kadar önemli bir kelime, o kadar merkezi bir kelime. Allah Azze ve Celle'nin Sani diye ismi var, doğru mu? Ben Sani sanatlı yaratıcı değil mi? Şahane bir araba yapsam ve bu araba çalışsa, işe yarasa. Sizler de binseniz deseniz Allah Allah Audi, Mercedes, BMW alt etmiş, ne güzel araba yapmışsın. Mesla olsun arabada. Ben bundan lezzet alır mıyım sizin tebrikinizden? Evet. Alırım değil mi? Peki Allah Azze ve Celle de aynı şekilde sanatlı bir kul yaratıyor. O lezzet alır mı? O da alır değil mi? Peki o isim daha yukarıya çıktığımızda sıfat, daha yukarıya çıktığımızda şuunat-ı ilahiye. Yani o gölge hükmündeki isim şuunat-ı ilahiye bir Lezzeti mukaddes veriyor. Sen ben gibi bir lezzet değil haşa. Biz tabirinde aciziz bunu. Mesela merhamet etmek Allah'ın neyidir? İsmi mi sıfatı mı? Şen. Niye merhamet etsin ki durduk yere sıfat? İlahi hal. Kendinden düşün. Portakal nasıl oluyormuş böyle? Merhametten. Merhamet etmek şuunat-ı ilahiye, irade ve kudret ise sıfat-ı ilahiyedir. Lezzeti mukaddese bak bunlar Üstad Hazretleri hürmeten yazmamış. Yani bunlarsız söylenemez bunlar. Mesela sen ben şu çay içmekten lezzet alıyor muyuz? Haşa Allah'ın da bir lezzet alma şekli var ama sen ben gibi değil. Biz tabirinden aciziz, ona ne deniyor? Lezzeti mukaddese deniyor. Bir genci namaz abdesti gördüğünde mesela, ümmetini çok gördüğünde mesela, mazlumun ayağa kalktığını gördüğünde mesela, Mescid-i Aksa'nın ayağa kalktığını gördüğünde mesela, Allah memnun olmayacaksa ve razı olmayacaksa hepsi taş parçası olur. Ne anlamı kalır ki? Başka bir incelik var. Ferah-ı münezzeh, memnuniyeti mukaddese gibi tabirler de ilahi şuunatı ders verirler. Risale-i Nur'da artık bu tabirler geçince aklınıza gelecek mesel başka bir şey. Direkt şuunat-ı ilahiye. İnce bir düşün. İtaatkar evlat. Kabiliyetli, kendini geliştirmiş, gerçekleştirmiş bir evlat. Aynı zamanda ana baba cihetiyle itaatkar. Şimdi memnun olur mu insan? Olur. Aynı şekilde düşün. Uluhiyetin tezahürü ubudiyettir. Şimdi bak tezahürün üç şekli var. Uluhiyet, rububiyet, bir de saltanat ciheti var. Şimdi orada sen tezahür etsen memnun oluyor ya. Ama nasıl memnun oluyor? Memnuniyeti mukaddes diyor işte. Biz gibi bir lezzet değil, mukaddes lezzet. Namazın keyfiyeti nerede çıkıyor? Şuunat-ı ilahiyede çıkıyor bak. Şimdi namazın keyfiyeti yani cennetin karşılığı değil. Maddi olarak da değil. Hani insan aklına göre gidelim, paraları birleştirin, bir cennet toprak alalım. Böyle gitmesi lazım. Bu da değil ama. Değil mi? Namaz niye onun karşılığı? Oradaki derin manayı, daha doğrusu hakikatini, değil mi? Manayla hakikat farklı değil mi? Bir adama Kur'an ve sünnetteki bütün namaz meselelerini anlat dersen manayı anlayabilir, aklı alır. Hakikati anladı mı aklıyla kalbi aynı anda alır. Çöllerde susuz kalmak gibi namaz kılma ihtiyacı hisseder. Hakikati anlamak bu. O hakikati anlamak için perdelerin yırtılıp şuunat-ı ilahiye gitmesi lazım. Başka yolu yok. Sayısız bak, sınırsız nimeti var bak. Sınırsız bitiyor mu? Bitiyor mu? Portakalı elmayı topluyorsun topluyorsun bitiyor mu? Cevizleri topluyorsun topluyorsun bitiyor mu? Bitmiyor. İstese kün emriyle daha çok da yaratır mı? Yaratır. Diyor ki Ramazan'da aç kal diyor. Allah Allah ya niye? Bak sınırsız nimetim var. Ben zaten nimette seni tanıyorum. Ya şimdi bak tonla nimeti var. Tüccar mantığıyla düşünsen der ya Rabbi yiyeyim tanıyayım seni falan. Yemeyeceksin diyor. Öyle bir yemeyeceksin ki bir ay helal olan da yemeyeceksin diyor. Bak zaten haramları yememişsin tamam. Diyor ki bak benim için helal olandan da elini çek. Allah Allah. Şimdi nasıl bir durum yani? Hani maddi olarak bak. Haşa. Yaratıcının böyle bir şeye ihtiyacı yok. Haşa. Bak asla yok. O oruçta öyle bir özellik var ki. Şimdi böyle çok yiyen adam sıfatına biraz baktığında Ramazan'da vakti iftar yaklaştıkça böyle adama bak biraz daha sararır böyle. Teni böyle buğday gibi olur. Sanki az önce konuştuğumuz sıralamada perdeler açılmış da adam şeffaflaşmış. Yani manaya daha çok yaklaşmış sanki adam. İşte ilahi hal bundan razı oluyor ya. Kendi uluhiyetinin tezahürünü o ubudiyette görüyor ve bundan mukaddes bir memnuniyet duyuyor ya. Olayın aslı burası. Aslı burası olmadığını görmeyenler Ağzına oruç tutturur, diline tutturmaz, gözüne tutturmaz. Her pisliği yapmaya devam eder. Önüne gelenin kalbini kırar. Hani oruçtun? Dilini tutmuyor mu ya? Ama onu anladığında hayır hayır benden razı olması lazım. Niye razı olacak biliyor musun? Çünkü sen artık onu tanıyor ve çok seviyorsun. Olay bu. Yani orada yaratıcıyla ilişki haşa bir yılan ve akrepten korkar gibi korkma değil. Onun sevgisinden geri kalmaktan korkmak için bir korku çeşidi var artık ortada. Sen bunu nasıl anladın? İlahi halleri okuya okuya anladın sen. İlahi halleri en iyi nasıl anladın? Marifetün nefs. Nefsini iyi tanıdın ve bildin. Şimdi biz halk arasında kibirli oturmuş bulunmuşuz diyelim. Millete tepeden bakıyoruz. Kardeşleri aşağıdan bakıyoruz, yukarıdan bakıyoruz. Biri ilim anlatıyor, onu beğenmiyorsun. Hep üst perdeden, üst perdeden. O cihette kibir neyden sayılıyor? Şirkten sayılıyor. Yani bir insan kibirli bir şekilde iman cihetinde kabre giremeyecek. Ama bazı insanlar var hem imanlı hem kibirli. Evet, girmeden önce ya imanı bırakacak ya da kibrini bırakacak. Çünkü kibriya onun ilahi bir hal bu. Teklik, ferdiyet. Kibriya dediğin ferdiyete bakıyor ya. Şimdi bir gün bize misafirliğe gelseniz. Şimşek geldiniz oturmaya. Ecmel de bavulu eline almış gelmiş. Kızım ne oldu? Baba bana kızım deme. Benim babam Şimşek babadır diyor. Ama ciddi almış gidiyor. Hayır diyor, istemiyorum. 5 yaşında. Ne olurum? Perişan olurum ya. Niye o kadar emek verdin ya? Agalar çocuk örneği vermemin en büyük sebebi ne biliyor musun? Haşa la teşbih. Senden ya, o yüzden. Zahirde. En büyük emsal o. Haşa la teşbih. Şimdi gelmiş diyor ki hayır diyor. O babam diyor ve gerçekten ömrü boyunca öyle davranıyor. Ömrü boyunca. Şaka değil, böyle bir anlık travma değil. 40 yaşına gelince hala babam o diyor. Her şeyi ona soruyor, ona danışıyor. Ben ne olurum? Bütün filmlere bakın. Baba böyle çocuklarının ufaklık zamanında bir yanlış yapar. Evden gider. İhtiyarlayınca bile çocuğunu hala kendini kabul ettirmeye çalışır. Fighter diye bir film var. İki tane dövüşçü boksör kardeş. Onlar dövüşçü olduktan sonra babaları ortaya çıkıyor ve hala ne olur bana baba deyin diye kendisini kabullendirtmeye çalışıyor. Hatta o dövüşçülerden bir tanesi bir gün sinirleniyor. Babam babam değilsin, onun öyle davranma diye adam sabahlara kadar krize giriyor. Sabahlara kadar. Niye öyle? Çünkü senden olan bir şeyin seni kabul etmemesi çok zıt geliyor. Şimdi bak seni yaratmış, bir de kainatı yaratmış. Oksijeni ne kadar yaratmış? Hani baban dediğin tişörtünü alıyor. Ne tişörtü? Oksijen yaratıyor, bir de oksijen oranını yaratıyor. %20'nin biraz üstü olsa Fatih, çayı yakayım derken dünyayı yakarım yani, çakmağı vurdum mu? Onu da yaratıyor. Senin için. Ahirette yaratıyor. Sonra sen bırakıyorsun. Patronum sen olmasan ben hiçim diye patrona ilahlığı veriyorsun. Nereye razı değil anladın mı? Şuunat ilahi razı değil. Yani seni yaratmış. Mesela diyelim la teşbih bir baban var ve seni dalalete sevk ediyor. Yanlışa sürüklüyor. Babamın sözünden çıkamam diye ona şey yapıyorsun. Bu ve bunun gibi trilyon örnek verilebilir. Hanımın sözünden çıkmamak için Allah'ın yaratıcının sözünden çıkıyorsun. İş yükünün ciddi manada ağırlaşmasından dolayı yaratıcının sana verdiği yükümlülükleri yok sayıyorsun. Ne hisseder? Ne duyar? İlahi halleri anladın mı? Şuunat-ı ilahi. Farkındaysanız hep bizden çıkıyor olay yani. Marifetün nefsten hepsi südur ediyor yani. Farkında mısın? Kendini tanıyıp tefekkür ettiğin anda, hele bir de fıtratın bozulmamışsa. Fıtrat yalan söylemez diyor ya üstad. Hele bir de fıtratın bozulmamışsa sende südür eden ne varsa hayırsa hayır, şerse şer. Direkt anlarsın. Baktın sen hoşnutsun. Zahmet çektin bir şeyden ama hoşnutluk var içinde. Aa evet, nereden aktı bu esinti anladım falan. Değil mi?
Çok ilginç bir olay bence. Şuunat-ı ilahi. Bak ne diyorum? Kim bu dersle evine gitsin, birkaç günde tefekkür etsin, 1000 sorunun cevabı var burada. 1000 sorunun. Kesin eminim yani. Ben her gün bir şeye daha cevap çıkıyor ya, her gün. Bak şuunat olmadan esma dersi nakıs kalıyor, nakıs. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selavat.